Sen sigara mı içiyorsun?
Yok baba ya. Daha neler.
6 kere 2. Sen daha baskete git, sen daha baskete git.
Baba ya.
Ders çalışacaksın.
Sevdik.
Delireceğim ya. Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur?
Ha?
Bir yarışta ha, değil mi? Ha baba. Bir de okul okuyorsunuz. Bir de üniversite okuyorsunuz.
Birinci olur.
Bir yarışta ikinci geçen kaçıncı olur?
Birinci.
Oğlum. Oğlum bir yarışta ikinciyi geçen, bir yarışta ikinciyi geçen. Topa taş maş bir şey yok.
İkinci mi oluyor baba?
Kurstan yarın yok. Basketbol yarın yok. Bitti.
Matematik mi var baba?
Bitti. Matematik de yok sana.
Ne var baba?
Sanayi var. Sabahları sanayi tostu. Tamam. Böyle ellerle gelirsin. Böyle ellerle. Kapkara ellerindeki sen yapıyorsun. Sen yapıyorsun. Senden ikinci birinci olur baba. Birinci olur baba. İkinciyi geçen birinci olur. Kalk. Kalk git kalk. Git bak ben odamda mıyım koş. Kalk ben odamda mıyım koş bak.